Merhaba arkadaşlar. İki ahşabı birbirine birleştirmek için aynı noktalardan delik açmak için kullanılan bir aparat. Şimdi bunun nasıl yapılacağını göstereceğim. Bunun için iki tane on beş santime bir buçuk santim ölçülerinde metal, üç tane de yine on beş santime yaklaşık iki santim ebatlarında ahşap ve matkap, e, burada yatak oluşturmaması için bir metal kanal. Arkadaşlar şimdi <clears throat> aynı noktalar olması için çizgiyle işaretledik. dört milimlik matkapla diğerimi açıyorum. Diğer ikisini, ikincisini açıyorum. Burada işaretli.
Evet. Aynı şekilde daha önce diğerinde açmıştım gördüğünüz gibi. Şimdi şimdi dublelerimizi yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet. Daha sonra zımparalamak suretiyle yani bu aparatla ben buraya dört milimlik bir yatak açtım. Siz altı, sekiz, on kaçlık dubel kullanacaksanız ona göre yapabilirsiniz. Teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın lütfen.